Bir dakika. Sunucu bağlantısı kesildi. Error.
Ay.
Hadi.
Ay. Ay.
Neye ay diyorsun anne?
Dün kaç tane abone gelmişti?
43 artı.
Ha.
İlk. Arkadaşlar ilk yazmayın, keşfet kapanıyor.
Selam arkadaşlar. Abonelere özel yayın açtım mı?
Ama o zaman kimse gelmez.
Yo, geliyor. 43 tane abonen oldu işte dün. Ayarlardan düzelt onu.
Üf, tamam.
Selamlar. Abone olalım. Selam verdi Sena Gamer.
Bir dakika, şurası siyah ekran olacağı için kapatıyorum. Tam aboneleri.
Ver bana şeyi. Onu düzelteyim.
Anne.
Bir dakika. Bir dakika.
Görünüyor anne. Kapa şunu.
Tamam, bir şey olmaz, dur.
Ya hadi.
Tamam, yaptım. Ah.
Tamam. Allah Allah.
Ay. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Ben geldim. 14 kişi geldi.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sabit değil mi? Anne.
Sabitledim ben.
Ha, kendi sabit diyebiliyor muydun ya?
Yayını beğenelim arkadaşlar. Çift tıklayalım.
Takastan çıkacağım. Al çok güzel.
Abla çok güzel fotoğraf çektim. Bakar mısın selfie'me? Gözükmüyor ki Z.
Ben bakarım. Tamam bakarım.
X X Fatime.
Ay. İstek attım düşür Dürüşko. Damla istek attım Duruşkoe.
Tamam. Kabul et. Bir dakika şu kızı yazacağım. 620.
Ay.
Bir dakika.
Arkadaşlar nasılsınız?
Aa, selfie'si böyleymiş.
İyi misiniz? Engin, Damla.
Kalpli. Ha. Sen varsın ya. Anne bak böyle çekmiş.
Efendim anneciğim.
Bak. Gördün mü? Kalbin içine girmiş.
Çok güzel.
Gossip Girl. Tövbe.
Gossip Girl. Ay ne güzelmiş ışıklar mışıklar.
Rengini değiştirebiliyor muyuz? Yok, değiştiremiyoruz. Duruş ki.
Yayını beğenelim arkadaşlar. Ekrana çift tıklayalım. Gelin hep beraber oyun oynayalım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ama şu anda arkadaşlık yerim yok.
Kahvaltı yaptınız mı arkadaşlar?
Merhaba yeni abone.
Şey yapmıyor musun Damla? Bir dünya açsın oraya gelseler.
Ya onun için para lazım.
Ha.
Eskiden abla pasportlar geldi, PKXD'de buldum.
Eskiden ücretsiz miydi o?
Ne?
Dünya açma.
Yo, benim babam parayla almıştı.
Ha, anladım. Nisa'cık merhaba, yeni abone. Hoş geldin Nisa'cık.
Abla tamam.
Abla pet potlar geldi PKX'de, buldun mu?
Buldum ben.
Ay.
Anne daha yorum geldi mi?
Kıyafet çok güzel ama yok, elmasım yetmiyor.
Ben aldım valla.
Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar.
Ben aldım hepsini. Ay hepsini diyorum. 3 boynuz yani. Ben de 3.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Yayını beğenelim. Gelin hep beraber oyun oynayalım. Damla'yı seviyor musunuz?
Seviyor mu?
Damla ekledin mi diyor.
Ya yerim yok. Yerim yok. Yok, yerim yok, yerim yok. Anne neden sürekli esneyip?
He?
Neden sürekli esniyorsun?
Bilmiyorum ya.
2 dakika açsam çekiş petini alsam olur mu?
Evet ver arkadaş artık çekiliş petini.
Tamam bir dakika. Ya 1500 kere istek atmış.
Kim o?
Başka biri.
Hmm.
Bir dakika. Tamam bir kişiyi sileyim. Abla benim de yerim yok.
Abla benim de yerim yok. Evet ya şöyle yapsalar 300 kişi falan. Ne güzel olur değil mi?
Ben kimi sildiğimi göstermeyeceğim.
Şöyle 300 kişi falan arkadaşlık yeri olsa.
Ama creator olunca geliyor.
Kaç veriyor? 250 mi veriyor?
300.
Hadi ya direkt attım kafadan. Doğru bulmuşum o zaman.
300 geliyor. Doğru.
Kötü de yapmıyor ki admin kötü.
Benim creator yapmıyor.
Evet admin bizi sevmedi.
Dur bir dakika. 2 saniye.
Arkadaşlar yayını beğenelim. Çift tıklayalım ekrana. Damla'yı sevenler ekrana çift tıklayıp yayını beğensin. Abone olsun. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ay.
Ya yarısı kod 981. Ya arkadaşlık yerim yok. Bu kızı da zar zor kabul ettim zaten.
Hangisini?
Çekilişi kazanan kızı.
Abla istek attım at. Kabul et.
1500 kere attım.
Ay.
Ne oldu ya? Ha?
İyiyim ya bir şey yok. Bilmiyorum böyle bunu aldım geldi herhalde. Arkadaşlar yayını beğenelim.
Anne herkes bak kaç
Çift tıklayalım. Ekrana iki kere basalım.
tane istek var biliyor musun?
Kaç tane?
51.
Oo bayağı varmış Damla. Nasıl kabul edeceksin?
Kabul edemiyorum diyorum ya.
Aktif olmayanları kabul etme o zaman.
En
Değil.
son bir gün önce oynayan var. Hiçbir error arkadaşım yok.
Yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Nasıl olacak?
Ya bak gene arkadaşlık isteği atıyor.
O zaman dünya açacaksın. Açamıyor musun?
Açamıyorum ama 3 günlük deneme diye bir şey var.
Ha, bilmiyorum onu.
Bak sana göstereyim. Bir dakika.
O da para ister Damla.
Para iste. Bak 3 günlük ücretsiz deneme XD Plus var.
İyi dene o zaman.
Ama sonraki gün aboneliği iptal edeceksin. Ama hala devam edecek.
Ha, onu ben nasıl şey yapacağım ya? Onu da
Ama ben bunu denemiştim.
İyi dene o zaman.
Bir kez kaç hakkımız var burada ya? Evet. Açıklandı.
Çekiliş sonuçları açıklandı mı? Açıklandı tabii.
Hiçbir reklam olmadan
Ama ondan sonra her türlü alıyor diye biliyorum ben. Kaç para?
85. Ama bir aylık.
Her... Hmm.
O bir aylık.
Onu babana danışmamız lazım.
Özel dünya da açamıyorum zaten.
O zaman çekiliş yapacaksın.
Hayır, sıkıldım. Dünya açmak istiyorum.
Babana söyleyeceksin.
E bunu 3 günlük deneme nasıl oluyor?
Medine Yasak selam, nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz Medine, sen nasılsın? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadaşlar Damla'ya destek olalım. Yayını beğenelim.
Abla, alo. Ya cevap verdik ya.
Yayını beğenelim.
Abla Trix'in var mı?
Abone olalım.
Var bende. Ya.
İki kere tıklayın çocuklar ekrana.
Hala istek atıyorlar. Anne hala istek atıyorlar.
Alo ya, ne olmuş alo?
Anne bu arada çekilişi sen çekiliş yapalım diyorsun ya, çekilişi kazanana da ödülünü veremem.
Niye?
Arkadaşlık yerim yok. Ve sonra diyorlar ki abone olmayın.
Aa, olur mu?
Engelle şunu.
Bu Medine seni engelledi.
Engelleyeceğim. Kullanıcı. Bir de şey yapacağım.
Ünlü oldun Damla. Nerede ünlü oldu?
86.000 saniye. <laughs> Hadi arkadaş. Hadi arkadaşım. 86.000.
Nasılsınız arkadaşlar?
Yam yam yam. Ya arkadaşlık isteği atmayın. Yerim yok ya.
Ne ünlüsü ya?
Kaç kere attınız?
Ama nasıl oyun oynayacaksın şimdi? İnsanlar seninle oyun oynamak istiyorlar.
Herkes istek atıyor, saniyede iki kişiden istek geliyor. Evet ya.
Ne yapacağım peki şimdi Damla?
Bilmiyorum.
Çekiliş yapalım hadi.
Çekiliş yapsan da kazanan ne?
O zaman şöyle bir şey yapacaksın. Her canlı yayını açtığında kişileri sileceksin, yeniden ekleyeceksin.
Ama bak sonra diyorlar ki bak sildim birisini, beni neden sildin? Çekişi sonra çekilişini eklerim, sonra onu silerim, sonra beni neden sildin, beni neden sildin diye abonelikten çıktım filan yapıyorlar.
Yapacak bir şey yok, öyle diyeceksin. Öyle kural yapacaksın. Değil mi yani? Sana maksimum 50 kişilik arkadaşlık veriyorsa her canlı yaptığında şey yapacaksın.
Abla creator başvuru yapabilirsin. Abla creator başvurusu yapabilirsin. Dalba 5000 abonesi.
Kaç defa yaptık Zeynel Abidin?
Bak göstereyim hatta.
Kaç kere yaptık?
Kapalı.
Yok, kabul etmiyor ya.
Bak kapalı olan yeri göstereceğim bir dakika.
Bir de zaten kapatmış.
Bakın. Bak görüyor musun mesela?
Yayını beğenelim.
Diyor ki applications are temporarily closed. Will be back soon. Stay tuned on our official channels.
Kapatmış kapatmış. Başvuruları kapatmış.
Kapattı diyor.
Money Talks. Aynen.
Bıktım artık ya. Artı 100 başvuru yaptık. Bir tanesini bile kabul etmedi.
Etmiyor etmiyor. Kafasına göre.
Anca en son suggest diyor. Sonra diyor ki sonra kabul etmiyor.
İpek Bey hoş geldin.
Ben bunun için 5 ay bekledim bir ara. Ben de diyorum neden kabul olmuyor? Bir yanlış anlaşılma mı yaptım yani? Adımı mı değişik
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kahvaltılarınızı yaptınız mı?
yapmadım.
Ben de yapmadım. Açım şu anda ve canlı yayın yaptık.
Sadece su içtim.
Yayını beğenelim arkadaşlar. 55 kişi var. İki çift tıklasın ekrana.
Bir dakika şöyle bir şey.
Admin çıldırdı. <laughs>
Evet. Geleni geçeni creator yapsın, sonra bir tek beni yapmasın.
Evet ya, Damla çok üzülüyor vallahi gerçekten.
2 yıldır kanalım var. 2 yıldır uğraşıyoruz. Bir tane ünlü Tuana PKXD değil.
Ya
Bizim Tuana değil ama ünlü birisi var. O bir yılda 20.000 abone.
Oo maşallah.
Ama creator değil.
Çok iyi.
Ama admin Jack onu da creator yapmadı.
Öyle mi? Niye?
Bilmiyorum, gelen geçene creator yapıyor. Admincik sadece şey yapmıyor.
Abla admin'in 2 gün önce doğum günüydü diyorlar.
Evet.
Ondan mı açtı herkese?
Ne? Yo. Admin'in doğum günü.
Hı.
Ya ne zaman açılacak şu creator başvurusu? Bak bir tane daha yapacağım.
Ama kaç kere başvurdu almıyor işte, boş ver.
Yok. Bir kez daha deneyeceğim. Vallahi olmazsa PKXD'yi sileceğim.
Çekiliş yapalım.
Bekle biraz konuşalım. Ay. Burası ne alaka?
Ama benim toplantım vardı ama toplantıya gireceğim ben.
Yani. Ne yapalım?
Bir dakika sonra yayını kapatmamız lazım.
Of. Kardeşim uyandı.
Kardeşim uyandı. Herkes erkenci. Abla bana süt kutusu inek ver, ben sana umut ayıcığı vereyim, olur mu?
Süt kutusu inek bende yok ki.
Link Nows Power size selam verdi.
Bir dakika.
Selam.
Arkadaşlar tuvalet pompası aldım. Bak. Tuvalet pompası.
Admin creator olmasının nedeni keyfinin kahyasının istemesi, yetenekle alakası yok. <laughs>
Doğru.
Ay.
Oku. Okuyorum. Keşke 5000 abone olan özellikle sen direkt creator olsan diyor.
Ne?
Diyor ki birisi bak.
Yeni takipçin hoş geldiniz yeniler.
Diyor ki keşke 5000 abone olan özellikle sen direkt creator olsan yazmış.
Kaç defa başvurdum.
Allah arkadaşın ineği senin sanmıştım, pardon.
Ay.
Arkadaşımın ineği mi? Arkadaşımın ineği yok ki. Ne ineği? Burada yok hiç kimsenin ineği.
Ne ineği kız?
Bakın anne bak.
Damla'yı destekleyin.
Bak tuvalet pompa.
Abone olmayanlar abone olsun.
Bak tuvalet pompasına girdim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Sekim değil tuvalet.
Abone olmayanlar abone olsunlar. Yayına çift tıklayın, beğenelim.
<laughs> Arkadaşım da aynısını yapıyor. Döp döp.
Ay. Güzel güzel şöyle.
Bak admin geçen hafta 6000 abone olanları kabul etti. Ama 20 bin olan kişi kabul etmedi.
Allah Allah.
Bir de 10.000 de 10.000 de takas yapıyor musun? Chat'te olmaz ama benimle olur. Kristalim bir dakika.
Oy oy oy. Yayını beğenelim.
Tuvalet pompası. O kızın kafası kaldı sadece. Bu ne?
Yayını beğenelim arkadaşlar. Abone olalım. Ay abla ben arkadaş inek sanmışım, pardon.
<laughs>
<laughs>
Kızın kafası kaldı sadece. Baksana. Anne şuna bak.
Evet. Tamam, binek Tom petine ne verirsin?
Bilmem. Acaba arkadaşım nasıl inek sandın?
Anacığım ben biraz sonra toplantıya gireceğim.
He. Ha.
Şimdi kapatalım.
Şimdi mi?
Hadi.
Ya, toplantıyı açacağın zaman kapatsak.
Hadi anneciğim.
Ya of, neyse kapatıyorum. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.